Herkese merhabalar hanımlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim evinizden sağlığı, bereketi, huzuru eksik etmez inşallah. Bütün sevdiklerinizle bir ömür yaşamayı nasip etsin Yüce Rabbim. Bugün arkadaşlar sizlere şöyle bir yazmayla başlayacağımız bir oya anlatacağım. Ama videoma geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone ol kısmından abone olup ücretsiz bir şekilde kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Paylaştığım bütün videolardan da anında haberdar olmak istiyorsanız zil işaretini aktif hale getirerek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada ben böyle bir kiremit renginde bir yazma kullanacağım. Yazmamın markası Cenk'tir arkadaşlar. Kesinlikle reklam amaçlı değildir. Bu şekilde bir yazmam var. İçerisinde arkadaşlar böyle pembe, yeşil, böyle kahverengi, hardal sarısı renkler var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Şahane bir yazma arkadaşlar. Ona da kullanacak olduğum iplerim arkadaşlar bu şekilde. Böyle bir pembe, hardal sarısı. Böyle bir yine kiremit renginde ve yeşil tonlarında bir ipim var. Böyle de bir ipim var arkadaşlar. Bunu da kullanacağım. Şimdi arkadaşlar buna yapmış olduğum oyam var birazcık. Bu şekilde oyam. Şahane bir oya arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarımız varsa alabilirler. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle arkadaşlar burada bir tane sihirli halka yapıyorum. İçerisine bir düğüm atarak başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar halkam oluştu. Şimdi bunun içerisine 6 tane zürafa yapacağız. Zürafalarımızı çok büyük yapmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde yeterli olacaktır. 1 2 3 4 5 ve 6. Şimdi oyamı ters çeviriyorum. En baştaki zürafanın içerisine batarak burada da bir tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar devam ediyorum.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bu şekilde. Ben ilk sırada sihirli halkayı kapatmıyorum arkadaşlar. Çünkü ikinci sırada zorlanacaksınızdır. Burayı da bitirdim. Şimdi burada sihirli halkamı kapatıyorum. Bu şekilde en başta yapmış olduğum zürafanın içerisine bir tane zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde. Aynı zürafanın içerisine zürafa yapacağız. Daha sonra yanındaki zürafanın içerisine batarak burada da bir tane zürafa yapıyoruz. Tekrar aynı zürafanın içerisine batıyorum. Burada da bir tane zürafa yapıyorum. Hemen yanındakine batarak burada arkadaşlar birer tane bakın aynı yuvanın içerisine batıyorum ve burada bir tane artırma yapmış oluyorum. Bu şekilde hemen yanındakine batıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak burada bir tane artırma yapıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya batarak burada bir tane zürafa yapıyorum. Bu sırayı arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Bakın bu şekilde zürafa yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak burada da bir tane zürafa artırmış oluyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum.
Aynı yuvanın içerisine batarak burada da bir tane artırma yapmış oluyorum. Şimdi burada en baştaki zürafanın içerisine batıyorum. Bu şekilde. Hemen yanındakine batarak burada bir tane zürafa yapmış oluyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burayı sadece artırma yapmadan zürafa gideceğiz. Bakın bu şekilde yanındakine batıyorum ve artırma yapmayacağım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Ben bu oyayı çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Bu şekilde devam ediyorum. Başladığım yere kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradaki sıramı ben tamamladım. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen en dibindeki zürafanın içerisine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi yanındaki zürafaya batıyorum. Tekrar geriye dönerek bu şekilde hemen dibindeki zürafanın içerisine geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğiz. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Dibindeki zürafaya batarak kapatıyorum. Buraya birazcık hızlı geçiyorum ben arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Daha sonra bu motifin içindeki tarafı anlatacağım sizlere. Buradan ben ipimi tekrar takacağım. İğnemi ipimi taktım. Tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. Buradan geriye dönüyorum. Hemen dibindeki zürafanın içerisine batarak burayı da kapatıyorum. Yine aynı şekilde devam edelim. Gerçekten çok beğeneceğiniz bir oya oldu arkadaşlar. Kesinlikle muhakkak yapın. Tekrar aşağıya iniyorum. Biraz uğraştırıyor ama arkadaşlar gerçekten sonuç çok güzel. Zevkle yapacaksınız. Tekrar devam ediyorum. Bu şekilde son zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra iç kısmı anlatacağım sizlere.
Evet. Burayı bitirmiş olduk. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi iç kısmını sizlere göstereyim. Önce ipimi iğneme takacağım. İç kısmını arkadaşlar böyle bir hardal sarım var. Onu kullanacağım. Şimdi bu oyamı arkadan arkadaşlar arkaya çevirerek ipimi böyle koyuyorum. Orta kısımdan batarak buradan herhangi bir yerden şöyle kısımdan çıkıyorum. Bu şekilde. Tekrar oyamı düz çeviriyorum. İpimi arkadaşlar şu aradaki motiflerden geçirerek, bakın şu şekilde geçirerek iğnemi orta kısımdan geçiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra diğerine aynı işlemi yapıyorum. Tekrar bir sonrakine. Çok sıkmayın arkadaşlar bu tarafları. Çok sıkarsanız eğer motifiniz bozulabilir. Biraz gevşek bırakın. Bu şekilde. Tekrar sarıyorum. Şimdi diğer taraftan. Bu sırayı da bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şu ara kısımlardan şöyle devam ediyorum. Bakın motifimiz toparlanmaya başladı. Tekrar aynı yerden ipimi sarıyorum. Bu kısım zevkli arkadaşlar. Bu kısım çok güzel.
Evet. Motifimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi buna arkayı tekrar çevirerek şöyle ipim üstte kalacak şekilde şu aradan batarak buraya bir tane düğüm atacağız. Ve motifimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şu arka kısımlardaki iplerimizi keselim. Bu şekilde. Şimdi dilerseniz yazmama bu motifi nasıl birleştiriyorum sizlere onu anlatacağım. Burada da arkadaşlar iğneme kiremit rengindeki ip olan ipimi geçiriyorum. Daha sonra şöyle anlatayım sizlere. Burada arkadaşlar iki tane yaprak yaptık. Şöyle görüntüyü biraz düzelteyim. Şöyle iki tane yaprak yapacağız. Ben burada bir tanesini yaptım. Şu ara kısımlarına 6 tane zürafayı boş bırakıyorum. Yedincisini arkadaşlar yaparak ona da bu motifleri yapacağız. Şu aralarda da ikişer tane boş bırakıyorum. Üçüncüye motif yapıyorum. Burada yine 2, 4, 6 tane zürafayı boş bırakıyorum. Şuradaki arkadaşlar kısımda bir tane boş bırakıyorum zürafayı. İkincisine köprü yapıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Buraya da bir tane yaprak yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yine ipim bitmişti benim. Şu en tepeden ipimi sabitleyeceğim. Çünkü motifimi buradan aşağıya inerek birleştireceğim. Şimdi burayı keseyim. Bu şekilde arkadaşlar şu kenar kısımlardan iğnemizin üzerine bir kez dolayarak kenar kısımlardan eksiltme yaptığımız, ilk eksiltme yapmış olduğumuz sıranın oraya gelelim.
Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yapmıştık. Şimdi buradan ilk eksiltme yapmış olduğumuz sıranın oraya kadar geldim. Şimdi buradan motifimi alıyorum. Motifimi arkadaşlar şu şekilde tutarak şu alt kısımdan iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra bakın orada batmış olduğumuz yere değil, bakın batmış olduğumuz yer burası. Şimdi şu 5 tane olan zürafamız olan yere bir tane düğüm atıyoruz. Burayı biraz sıkıştırın arkadaşlar, çünkü motifiniz daha güzel duracaktır. Bu şekilde motifimi birleştiriyorum. Yine kenar kısımlarından aşağıya inerek devam ediyorum. Tekrar devam ediyorum. Şimdi köprünün içerisine batarak burayı kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aynı yere iğnemizi iki kez dolayarak sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi buradan devam edeceğiz. İki tane zürafa yapıyorum. Zürafalar büyük olmayacak arkadaşlar. Küçük olacak. 1 ve 2. Geriye dönüyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak burada bir tane artırma yapıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak burada da bir tane artırma yaparak zürafa sayımı 3'e çıkarıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak artırma yapıyorum. Burada da arkadaşlar bu şekilde sayımız 5 oluncaya kadar devam edeceğiz. 3 4. Geriye dönüyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak burada da bir tane artırma yapıyorum. Burası son sıramız arkadaşlar. Artırmalı olan son sıramız. 3, 4, bir saniye. 5. Şimdi buradan arkadaşlar tekrar geriye dönüyorum. Daha sonra bak, oyamızın düz olup olmadığını kontrol edelim muhakkak arkadaşlar. Şu arada bir tane motif kalacak şekilde bırakıp şu diğerine hemen yanındakinin içerisine batarak buradan geçiyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan eksiltme yapıyorum ve buradaki zürafayı değil hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Burada eksilme olacak arkadaşlar. Yine burayı sıkıştırıyoruz. Hemen yanındakine batarak sayımız 4 olacak burada arkadaşlar. 3, 4. Tekrar en başta yapmış olduğumuz yer vardı arkadaşlar. Motifimizi birleştirmiştik. O zürafanın içerisine girerek ipimi geriye alıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Buradaki sayımı da 3'e düşürüyorum. 2 ve 3. Tekrar geriye dönüyorum. Ve sayımı 2'ye düşürüyorum.
Burada da sayımı 1'e düşürüyorum arkadaşlar. Tekrar geriye dönüyorum. Ve motifimi burada bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Motifim bu şekilde. Şimdi devam edeceğim. Şu yan kısımlarından arkadaşlar, şu kenar kısımlarından iğneme bir kez dolayarak aşağıya ineceğim. Eğer iki kez dolarsanız arkadaşlar oyanız kaba ve kötü duracaktır. Kenar kısımlarından aşağıya indiğiniz belli olmasın diye bir kez doluyoruz. Tekrar devam ediyorum. Ara kısımlarda olan motiflerimi anlatacağım sizlere. Tekrar dibe batarak bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan ara kısımları size anlatacağım. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar burada 6 tane zürafayı boş bırakacağım. Şimdi bir tane daha zürafa yapıyorum ve ona da motif yapacağım. Geriye dönüyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak burada iki tane zürafa yapacağım. 1, 2. Geriye dönüyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak burada bir tane artırma yapacağım ve sayımı 3'e çıkaracağım. 1, 2. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak üçüncü zürafamı yapmış oldum. Tekrar geriye dönüyorum. Bu sırada da arkadaşlar eksiltme yapacağız. Hemen yanındaki zürafanın içerisine batarak sayımı 2'ye düşürüyorum. 2. Tekrar geriye dönüyorum. Burada da arkadaşlar sayımı 1'e düşürüyorum. Şimdi buradan bir taneyi boş bırakıyorum. Hemen yanındaki zürafanın içerisine batarak motifimi bitirmiş olacağım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben oyamı bitirdim. Burada bir tane daha yeşilim var. Onu da kullanacağım. Oyam bu şekilde. Şahane ve gösterişli oldu arkadaşlar gerçekten. Şöyle tersinden de göstereyim. Bu şekilde. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımız varsa onlara kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.